Burası hikayelerin acıyan yarası, şehirlerin suskunluğu, şair hayallerinin burnuna eter acısı tıkanan, eter acısı tıkanan sokak burası. Burada son çarşamba akşamlarında oynayamazsın. Oyuna tutarlar seni ve ateşe çünkü. Seni hayallerine ve inançlarına oynarlar. Burada yazdıklarını silah diye, kurşun diye, atom diye suç sanarlar seni. Ama seni inancına oynarlar. Burada her şey bildiği gibi değil artık gülüm. Değil. Yalnız, yalnız bilmediğin gibidir. Burası yitkinliktir, ölümdür, yasaktır. Burası yer küresinin adsız memleketi, gönül darmadağınlığı, sensizlik sokağıdır gülüm. Burası yer küresinin adsız memleketi, sensizlik sokağıdır gülüm. Sensizlik sokağı, yer küresinin adsız memleketi gülüm.